Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, kamuda çalışan yaklaşık yedi yüz bin kamu işçisini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmelerine ilişkin konuştu. Atalay, önümüzdeki günlerde zam tekliflerini açıklayacaklarını söyledi. Taşeron işçilerle ilgili de bir kez daha ülke gündeminden çıkarılmalı çağrısı yaptı.
Bizim bu seçim satına girmeden evvel, işte bu seçim tarihi açıklanmadan evvel kamu sözleşmelerinin bitmesini talep ediyoruz. Açıklanmadan evvel geçici işlerin kadro almasını talep ediyoruz. Zannediyorum üç beş yıl içinde yani ilk altı ay zammı, iyileştirme ile ilgili rakamları söyleriz. Söylediğimizin yanında dururuz.
yedi yüz bin kamu işçisini ilgilendiren iki bin yirmi üç yılı toplu sözleşmesi için zam teklifini yakında açıklayacaklarını söyledi. Taşeron işçilerin kadroya alınması çağrısı yaptı.
Bu taşeron lafı ülke gündeminden çıksın. Bunlarla ilgili de bir yasal düzenleme bir an evvel yapılsın. Nerede var taşeron ağırlıklı? Sağlık Bakanlığı'nda var. Enerji Bakanlığı'nda var. Ulaştırma Bakanlığı'nda var. Taşeron meselesinin ülke gündeminden kalkmasını talep ediyoruz.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, kamu toplu iş sözleşmesi değerlendirme toplantısında konuştu. Yaptıkları araştırmaya göre asgari ücretin açlık sınırı altında kaldığı hatırlatıldı. Şu anda asgari ücret için bir zam talebimiz yok dedi.
Zam talebimiz yok. Evvela şu gündemde kamu sözleşmesini bir halledelim. İşte ondan sonraki ortama bakarız. Asgari ücret komisyonunda toplantıya katılmadık. Hatta bizi tenkit edenler var. Gitseydin daha yüksek olur muydu? Olabilirdi. Ama Türk İş bir rakam söyledi, söylediği rakamın yanında durdu. Bu geçmişte de böyle oldu, bugün de böyle oldu.